Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir kıssa bir öğüt serimize birbirinden güzel iki kıssa daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bugün bir çeşmenin üzerine Müslümanlar buradan su içemez yazısı yazan bir adamdan bahsedeceğiz. Bir de benim oğlum, benim oğlum diyen iki tane anne var. Hangisinin gerçek anne olduğunu göreceğiz inşallah. Buyurun kıssalarımıza geçelim. İyi seyirler. Bu çeşmeden Müslümanların su içmesi haramdır. Vaktiyle uyanık, akıllı, aklı selim, Müslümanlar arasında donanımlı, zeki bir insan caminin karşısında bir çeşme yaptırır ve üzerine şöyle bir yazı yazdırır. Hani yazarlar ya, falanca hayratıdır. Ama bu adam şöyle bir şey yazmıştır. Müslümanlar, yani Müslümanların buradan su içmesi haramdır. Bunu her gören insan, Müslümanım diyen insan daha doğrusu, bir süre sonra nazlanmaya başlarlar ve bu adamı şikayet ederler. Bunun üzerine o adamı polisler alır, götürürler, sorguya çekerler. Adama neden böyle bir şey yaptın diye çıkışırken adam, durun bir beni dinleyin önce. Sizden birkaç ricam olacak. Önce falanca papazı getirin der. Adamlar giderler, papaz bir şeyler anlatırken kendi çevresine papaz alıp getirirler. Bakarlar ki papazın arkasından yüzlerce insan gelmiş. Ve papazın çevresindekiler der ki papaz yanlış bir şey söylemedi. Papazı serbest bırakın derler. Biz papazın herhangi bir yanlış bir şey söylediğini görmedik. Bunun üzerine papazı serbest bırakırlar, papaz gider. Ardından uyanık, aklı selim insan, aklı yerinde dini ölçülere göre yaşayan uyanık insan der ki falanca rahibi getirin derler. Rahip çevresinde bir şeyler anlatırken, kendi tahtasının üzerinde insanlarına bir şey anlatırken o rahibi o anda alıp getirirler. Bakarlar ki o rahibin de arkasında onlarca, yüzlerce insan gelmiş ve rahip yanlış bir şey söylemedi. Siz niye onu getirdiniz buraya? Bırakın geçsin derler ve onu da bırakırlar. Bunun üzerine uyanık adam der ki bizim oralardan herhangi bir imamı kürsüsünde vaaz verirken getirin derler. İmam hemen alırlar, getirirler. O arada cemaat birden başlar. Sen işte siyasetten, miyasetten ne bahsediyorsun kardeşim? Sen imamlığını yapsana, namazını anlat geç işte, neyi konuşuyorsun falan filan derken polisler o imamı alırlar getirirler.
Komiser o arada uyanık adama ya sen ne yapmaya çalışıyorsun, ne yaptığın belli değil. Kendini ne sanıyorsun sen? Saçma sapan işlerle bizi uğraştırıyorsun şu an derken bakar ki imam gelir. İmamın arkasında bir Allah'ın kulu bile yok. Bunun üzerine uyanık adam, ben işte tam olarak bundan bahsediyorum. Gayrimüslimlerden bir sürü insan geldi. Kendi önderlerinin peşinden tuttular, geldiler, savundular. Ama bizim insanımız, Müslümanım diyen insanımızdan bir iki kişi, on kişi bile olsaydı yine eyvallah diyecektim ama bir kişi bile gelmemiş. Onlara dini öğreten, rehberlik eden insanın arkasından. Şimdi gördün mü benim neden Müslümanların buradan su içmesi haramdır yazısını asmamın sebebini? Çünkü Müslümanız diyoruz ama Müslüman gibi yaşamıyoruz dedi. Müslüman kendi öz yurdunda garip ve kimsesiz. Müslümanım diyenler lakayt, şuursuz, irfansız, kendi öz yurtlarında haklarını savunmayan, kullanamayan, anlatmak istediğim mesele işte tam olarak budur diyerek kıssamızı burada sonlandırıyor. Ey irfan sahibi, saygıdeğer, sevgideğer, Allah'ın kulu sevgili dostum. Eğer kafamızı çalıştırıp biraz gönlümüzü yoklarsak gafletimiz çoktan başlamış. Şuurumuz bir asra yakın bir zamandan beri kaybolmuş. Halimiz de aslında bugün ile aynıdır. Herkes boğaz davasındadır, ben davasındadır, bencelik içerisinde yaşamakta. Müslümanlığın manasıyla ilgilenen kimse yok, olsa da sayılıdır. Kıssamız böyle. Müslümanca yaşıyor muyuz? Bence yaşamıyoruz. Çünkü Müslümanca yaşıyor olsaydık, yani şöyle söyleyeyim, bizim Müslümanlığımız, yaşadığımız Müslümanlık dediğimiz Müslümanlık daha öncesinde yaşanılsaydı, bugün burada, bu saatte, bu dakikada, bu saniyede, bu salisede böyle bir din olmazdı. Çok dikkatli, astım kestim bir şekilde evet ya da hayır, düşünceli, şüpheli şeylerin olmadığı bir geçmiş var ki bugün Allah'a şükür biz en azından bunları buraya kadar getirebilmiş, anlatabiliyor ve anlatacağız inşallah. Bu bilgilerden kimsenin mahrum kalmaması açısından paylaşmayı, insanların kalbine dokunmayı unutmayın. Paylaşmasanız da kendiniz duydunuz bu kıssayı, bu hadiseyi. Bir gün bir arkadaşınızla otururken Allah'ı hatırlatın arkadaşınıza. En iyi arkadaş kimdir?
Size Allah'ı hatırlatandır. Oturun birden çay mı kahve mi ya da ne bileyim oturmuş yemek mi yediniz, bir anda selamünaleyküm kardeşim falan sarıldınız, öptünüz, biraz ata giderdiniz, biraz muhabbet sohbet. Arkadan şöyle hemen bir şey yapın. Ya vallahi seni görünce aklıma böyle bir şey geldi. Geçen dinlemiştim. Böyle böyle bir hikaye var. Bir adam çeşmenin üzerine Müslümanların su içmesi yasak yazısı yazmış. Allah Allah, nasıl ya? Müslümanların. Bir Müslüman bunu nasıl diyebilir ya? Hem hayırdır yani. E sonra sonra en sona geleceksin ki o adamı getirmişler, onun peşinden bir sürü. O adamı getirmişler, onun peşinden bir sürü insan gelmiş. Ama bizim Müslüman imamı getirince peşinden kimse gelmemiş. Ardından siyasete karışırsan böyle olur imam diyen bir cemaatle karşılaşmış. Bunun üzerine yaşadığımız Müslümanlığın Müslüman olmadığından dolayı öyle bir yazı yazdığının tecellisini, neticesini söyleyince de vay be, gerçekten doğru. Belki o an sizin sayenizde tövbe edecek. Belki o an sizin sayenizde o gün boyunca, o hafta boyunca, o ay, o yıl boyunca bu kıssayı, hadiseyi ona düşündürdüğünüz için unutmayacak. Belki o sayede yaptığı her işte veyahut da yapacağı herhangi bir yanlışta Allah aklına gelecek, Müslümanlık aklına gelecek. İslam dini çerçevesi içerisinde yaşanılmak aklına gelecek ve buna siz vesile olduğunuz için belki siz o yaptığınız iyiliği vesile olmanızı unutacaksınız ama unutmayan biri var ki o da Allah. Kiramen katibin meleklerinin sevap yazması. Siz unuttunuz ama o her hatırladığında size sevap yazılması gibi. Şimdi buyurun geçelim ikinci kıssamıza. O yüzden dediğim gibi videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Paylaşmasanız da anlatmayı asla ama asla unutmayın. İki kadın gelir, çocuk benim derler. Vaktiyle bu kıssa Hazreti Süleyman Aleyhisselam zamanında geçmektedir. İki kadın gelir. Birisi bu benim çocuğum der. Diğeri de hayır, bu benim çocuğum der. Hazreti Süleyman peygamber olduğu için, örnek önder insan olduğu için orada küçük bir akıl oyunu oynar. İki kadın da Hazreti Süleyman'ın huzuruna çıkarak bu çocuk benimdir. Diğeri de hayır, bu çocuk benimdir der. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam bir dakika, bir çocuğu aynı anda iki anne doğuramaz. Ya senin ya da senindir. İkinizden biri yalan söylüyor.
Anneler hayır benimdir, diğeri de hayır benimdir diyerekten tekrardan yalanlarını iddia etmeye devam ediyorlardı. Ama evet, birisi gerçekten onun annesiydi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam bugün bu bugün bu davayı çözemem, yarın sabah saat dokuzda gelin der. Tabi o zamanki saat dilimi farklı olabilir. Biz şu an örneklendirmek açısından her zaman dediğimiz gibi kıssadaki, hadisedeki ibret dersi almak açısından bu kıssaları hikayeyi anlatıyoruz. Önemli olan nokta da o. Olayın ana fikri, ana düşüncesi. Bunun üzerine ertesi gün olur, saat dokuzda anneler gelir, çocuk da gelir. Ama onun öncesinde Hazreti Süleyman akşam eve gidince iki rekat namaz kılar ve Rabbine dua eder. Allah'ım bana bu davayı nasıl çözeceğimi göster. Arafta kaldım der ve uyur. Hazreti Süleyman rüyasında ona gösterilir. Yarın o çocuğu ikiye böleceğini söyle ve yarısının kolunu, bacağını, kafasının yarısını diğer anneye, geri kalanını diğer anneye vereceğini söyle. O zaman kimin gerçekten anne olacağı anlaşılır der. Ertesi gün olur, saat dokuzda anneler gelir, çocuk gelir. Hazreti Süleyman, Hazreti Süleyman tamam ben bu davayı çözdüm. Çocuğu ortadan ikiye ayıracağım. Yarısı sana, yarısı sana demeye kalmadan annelerden biri Allah'ın peygamberi aman sakın tamam ben istemiyorum. Ben onun annesi değilim. O çocuğu diğer anneye ver. Annesi odur ama sakın onu kesme, onu öldürme. Ve burada çocuğuna kıyamayan annenin kim olduğunu, öz annenin kim olduğu orada anlaşılır. Bunun üzerine diğer kadından ses soluk çıkmaz. Çünkü haset ve nefret için bunu yapmıştır. Bunun üzerine Hazreti Süleyman öz annenin kim olduğunu anlayınca bu aslında bir dersti. Çocuğu alır, gerçek annesine, öz annesine verir. Ve bunun üzerine öz anneyle konuşur, der ki, tabii konuşmadan öncesinde yalancı, yalan bir şekilde gelip iddialarını ortaya koyan, ben annesiyim diyen yalancı kadını da cezalandırır. Ardından öz anneye, bu kadın neden sana böyle yapıyor? Bu kadın benim komşumdur. Ve bugüne kadar ne yaptıysam hep beni kıskandı. Hep bir şekilde arkamdan iş çevirmeye haset etti ve şimdi de bu belaya, bu sıkıntıya, bu iddiaya koyuldu benimle. En sonunda başımıza bu geldi. Ey Allah'ın peygamberi. Bu hikayemizde o kadar ibret ders vardır ki hainler, sahtekarlar nelere başvurulur, nelere başvururlar bunları dile getiriyor. Hırsız, hırsızım diye gelmez. Düşman, düşmanım diye gelmez. Başka biri sana zarar vereceğim diye gelmez. Kundakçılar fesat ve açığa vurarak karşına çıkmaz. Fesat ve nifakçılar, bölücü ve vatanı parçalayıp kana bulamak isteyenler daima vatansever, vatanperver, düzeltici, ıslah edici olarak yanınıza gelir. Vatanda öyle gözükür. Yapmak istedikleri kötülükleri İyi diye göstermeye kalkışmışlardır. Bir kadının ırzına veya namusuna geçmek istedikleri zamansa önce kadına seni çok seviyorum, seninle evleneceğim derler ve onu aldatıp giderler. Birini görürler, o kadına belli ki ırzına geçip namusunu kirletecek birisini görürler. O kadını onun elinden herhangi bir fenalık yapmasın diye kurtarırlar ve biraz sonra bakarlar ki kendisi o fenalığı yapmış. Peki ya önceki onu kurtardığı, elinden aldığı adamdan ne farkı kaldı? O da ırz düşmanı, namus düşmanı, bu da. Ey aklı başında olan izleyici, sevgili Müslüman, sevgili mümin kardeşim. Bu kısada çok öğüt alınacak taraflar vardır. Bir komünist birden çıkıp ben vatanı yıkacağım demiyor. Ne diyor? Vatan elden gidiyor diye vatanperver görünüyor. Tıpkı sahte anne gibi bu hikayeyi kafanızda daha daha geniş dallarda, geniş başlıklarda da canlandırabilirsiniz. Dediğimiz gibi bu anlattığımız kıssalarda birden farklı yerlerde birden farklı anlamlarla çoğaltabilirsiniz. Çünkü bazen deriz yani, yanlış insanlara konuşmak köpek balığına kanamak gibidir. Yanlış insanla oturmak, yanlış insana derdini anlatmak düşman olmak gibidir. Veyahut da nasıl diyeyim, bir sivrisineğin, bir helikopter böceğinin kurbağanın yanına gelip derdini anlatması ve dert dinlermiş gibi gözüken, gülümseyen kurbağanın birden ağzını açıp onu yemesi gibi. Tek kelimeyle söyledim zaten. Köpek balığına kan kusmak gibi. Birden fazla yerde dalda bunu, bu ibretlik hikayeden çıkarttığımız dersi gözünüzde, aklınızda canlandırabilirsiniz. Fenalık yapacak kişi size fenalık yapacağım diye gelmez. Her zaman bir Müslüman olduğunuz için söylüyorum bunu. Bir Müslüman olduğumuz için söylüyorum bunu. Müslüman elinden ve dilinden kötülük gelmeyen kimsedir. Ama kötülüğe karşı da her zaman muhafazakar. Yeri geldiğinde de kısasa kısas yapabilecek kişidir. İyiliği emret, kötülüğe engel ol. Baktın ki kalbi mühürlü, artık herkes tarafından anlaşılıyor. Sen de anladın. O zaman olabildiğince uzak dur. Baktın üzerine geliyor, beladan daha bela ol. Ama her şeyi, her yaptığınız adımı da Allah için yapın. Gönlünüz rahat olması için yapın. Ve bunların hepsini İslam dini çerçevesi içerisinde yapın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.